Palkovnik Leytinant Rehim Zalov Meneviyatı temiz adamlar Arasında böyle bir deyim var Benim polisi beni koruyor Böyle polislerden biri Cence Devlet Yol Polisi Şöbesinin reisi Palkovnik Leytinant Rehim o, Cedebey Rayonu'nun dar Kendi'nde, bize doğma olan bir yurtta doğulup büyüyüp, sade, emeksever bir ailenin evladıdır. Uzun illerdir ki, dediğim, ve vazifenin icraidir. Ben onunla fehr ederim, o esir polistir. Onu görende, fehrle düşünürüm, böyle, benim polisim, beni koruyor. Halal bir ailənin evladısan sən. Yolumu gözləyir yollar ay rehim. Elin doğmasısan xalqın əzizi, səni yaxın bilir ellər ay rehim. Naqliyat çoxalıb, sıxlıq yaranıb. Tərəfinin doğruçuluk aranıb. İşçilərin çox müntəzir dayanıb. Sənin məsləhətin dillər ay rehim. İnsanlıktır hem devletin hem malın Yakşılıktır bu dünyada amalın Kalını pozanla var değil kalın Nadallar bildirer kimler ayrı Ülkemizde her şey yoluna düşür Dava dalaş gelebeyle ötüşür Bu halkımız hoş günlere görüşür Çekilir o kadar yerler ayrı Sene uğurlar olsun, benim polisim, sen halkın polisi sen. Cemil Zeynli, pensiyatı müellim. <laughs>